Türk Telekom Pilot'un işbirliğiyle hazırladığımız Sosyal Garaj'da bu hafta bizlerle birlikte Jetract'ten Hüseyin var. Hüseyin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Webrazzi okuyucularının az çok Jetract'i bildiğini tahmin edebiliyorum ama kısaca bize Jetract'ten biraz bahsedebilir misin?
Tabii. E, Jetract bulut tabanlı bir satın alma ve sözleşme yönetimi yazılımı. Satın alma dediğimiz olay aslında hayatın böyle çok en ortasında falan konumlanıyor. Çünkü herhangi bir firmada bir mal veya hizmet alınacağı zaman bir yerde bir talep oluşuyor öncelikle. Ondan sonrasında bununla ilgili teklifler toplanıyor, onaylanıyor ve sipariş veriliyor. Bu sürecin tamamını aslında satın alma deniyor. Biz de bunu her ölçekten firma için e, yönetmesini ve çözmesini sağlıyoruz diyebiliriz.
Bulut tabanlı bir yazılımsınız.
Bulut tabanlı.
Aslında biraz da ekibi tanıyalım istiyorum.
Tabii.
Ben nasıl başladı bu yolculuk?
Tabii. Ee, Onurhan'la biz ortağız. Onurhan Öztürk. Ee, çocukluktan beri arkadaşız yaklaşık yirmi senedir. Ee, hep de böyle istiyorduk bir şeyler yapalım diye birlikte. Ee, ben bir satın alma tecrübesi edindikten sonra böyle technical co-founder arıyordum kendime. Sonrasında Onurhan'a gittim. Dedim ki abi ortak <laughs> olalım mı? Ondan sonra çıktık yola öyle. Ee, sonrasında işte önceki çalıştığım yerden de tanıdığım bir Akın abimiz vardı. Akın abi de ekibe en başta eklendi. Şu an işte yedi kişilik bir ekibiz. Yıldız Teknopark'ta çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Yani enteresan bir yolculuk oldu sizin açınızdan. Çalışıyordunuz, bir araya geldiniz falan, bir ekip kurdunuz. Bu süreçte ne gibi destekler aldınız? Sanırım Türk Telekom Pilot girişimisiniz aynı zamanda.
Süper. Evet. Evet.
Bundan, bu süreçten bize biraz bahsedebilir misin?
Tabii. Türk Telekom Pilot bir kere her şeyden önce böyle kameraya bakıp söyleyeceğim çünkü muhteşem bir program. Herkese öneriyorum. Ee, şöyle oldu. Bir kere Türkiye'deki biz çoğu hızlandırma programı, Kuluçka, işte ön kuluçka gibi programların hepsini okuduk, öğrendik neler olduğunu, neler yaptıklarını. Ee, tatsız deneyimlerimiz de oldu ondan sonrasında ama Türk Telekom Pilot'a girdiğimizde biz tam pivot aşamasındaydık. Yani fatura kestiğimiz bir işimiz vardı ama yaptığımız işten çok memnun değildik ve böyle yönümüzü değiştirmek istiyorduk. Pilotun o sırada tam böyle mentorları, işte pazar araştırması, sizi farklı insanlarla tanıştırması gibi eğitimler derken böyle e, hani gerçekten ne yapacağımıza karar vermemiz aşamasında çok büyük bir artısı oldu. Bunun yanında bir de yetmiş beş bin lira para, <laughs> para veriyordu yani hibe.
Hı hı.
Bunu kimse kimseye yapmıyor. Ee, o da işte tabii size nefes veriyor. İşte hata yapabilme lüksü elde ediyorsunuz.
O aslında ölüm vadisi dediğimiz vadide bir nefes olmuş sizin açınızdan.
Farklı şeyleri deneyebiliyorsunuz. Aynen öyle, aynen öyle.
Peki yatırım olayı nasıl var?
Aldık, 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 aldık.
Sizde de bir yatırımınız var. Onu biraz anlatabilir misin bize?
Aldık tabii. Çok, o da keyifli bir hikaye. Ee, bu <laughs> demin bahsettiğim iş için biz görüşüyorduk G B A ile. Hani ilk yapmaktan vazgeçtiğimiz iş. Ee, daha doğrusu pivot ettiğimiz iş. Oradan bir iletişim kurmuştuk zaten. Sonrasında işte Jetract olduktan ve işte farklı müşteriler de edindikten sonra e, Galata Business Angels'a gittik. E, İşte sunumumuzu yaptık. Ondan sonra tekrar belirtiyorum, böyle bu ekosistemin çok içinden olmayan insanlar için fikirle yatırım alınmıyor her şeyin başında. Öncelikle oturmuş bir e, iş akışınız, işte bir sisteminiz, en azından M V P yani Minimum Viable Product dediğimiz prototipimsi ürün, evet.
Ürününüz.
E, yani işleyen bir şey olması ve insanların bunu para öde, ödemeye okey olduğunu hissettirmeniz lazım yatırımcıya. E, işte biz gittiğimizde Türkiye'nin en büyük firmalarıyla çalışıyorduk zaten. E, gittik yatırımımızı aldık G B A'dan. Ondan sonra dedik ki biz üç yüz bin lira aldık.
Ne kadarlık bir yatırım aldınız?
Ee, ama bunu sadece G B A'dan almadık. Onu diyecektim işte. İşte aradığımız para belliydi ama işte overvaluation bizim çok korktuğumuz bir şey. Bu Türkiye'de çok sık yaşanan bir sorun. Ben bunu her yerde anlatıyorum. Çok yanlış. Şirketinizin baştaki değerini yüksek tutmanız sizin için çok ölümcül bir hata. Ve biz böyle dedik ki iki milyon T L'nin asla üzerinde bir valuation geçirmeyeceğiz dedik. Ondan sonra da dedik ki yüzde on beşten fazla da satmayalım. Ondan sonra çıktık yola. İşte G B A'daki yatırımcılar girdi. İşte İstanbul Startup Angels'tan iki tane yatırımcımız girdi. İki tane münferit yatırımcımız var. Yani herhangi bir ağa tabi olmayan. Yani bir tur yaptık aslında biz. Bu böyle biraz kanlı oluyor. Herkesin birbiriyle anlaşması, herkesin sizle anlaşması gibi. Ee, ama bize güzel bir tecrübe oldu.
Peki yatırımı aldıktan sonra ürün e, olarak hayatınızda neler değişti mesela?
Ben Amerika'ya gittim her şeyin başında.
<laughs>
Hani hemen böyle şey, e, yani yatırımı alınca tabii ki ürüne odaklandık. Şimdi yaşamaya çalışıyorsun en başta. Hayatta kalman lazım. Fatura kesmen gerekiyor. Biz S T K değiliz. E, burada işte öncelikle biz hep böyle ürüne bir şeyler ekliyorduk. İşte Ahmet bir şey istiyor, Mehmet bir şey istiyor. Onu ekliyorsun, bunu ekliyorsun. Ürün çok dağıldı. E, hala aslında toparlama aşamasındayız. Ürüne odaklandık. Ee, bunu işte çok çok güzel yapan e, başarılı örnekler var. İşte bir Paraşüt tarafı var. Paraşüt mesela inanılmaz ürüncü bir startuptı. İşte her yerde zaten paylaşırlar böyle on sekiz ay sadece bizim ürünü geliştirmemiz sürdü gibi. Biz öyle değildik. Biz lambur lumbur e, piyasaya çıktık ve böyle satmaya başladık. Ondan sonra ürün dağıldı tabii. Ondan sonra biz de şimdi şu an tamamen ürüne odaklanıyoruz. İşte nasıl daha kolaylaştırırız, nasıl hani easy to use, U X falan diyorlar ya. E, tamamen böyle bir kullanıcı yolu dizme, işte yazılımı kolaylaştırma. Bak zaten çok minimum da hep böyle daha basitleştirmeye çalışıyoruz şu an.
Peki hep yani girişimcilere sorduğum soru, okey kurdunuz, yatırımınızı aldınız, ürününüzün eksikliklerini gideriyorsunuz, toparlıyorsunuz falan. Şimdi sırada ne var? Yani planı ne Jetract'in?
Çok güzel, çok güzel. Büyüyeceğiz. <laughs> Herkesin, herkesin tek, ya tek K P I'niz büyüme olmalı. Yani benim, benim gözümde startuplara işte ne, nerede büyüdüğünün o kadar önemi yok. Yani atıyorum bir sosyal medya uygulamasısındır. E, tamamen tek K P I'nin kullanıcı sayındır. İşte bir Webrazzi'sindir, okunma sayındır gibi gibi. İşte kendine bir K P I belirleyip orada dikeyine büyümen lazım. E tabii yurt dışı açılımı var, şu var, bu var ama baktığınız zaman Türkiye'de çok çok büyük bir pazar var. Biz Türk Telekom Pilot pitch'imizde de e, şeyden bahsetmiştik. Yani kurumsal firmaları adresliyoruz demiştik. E, Türkiye'de KOBİ olmayan dokuz bin firma var sadece. Yani çok inanılmaz ufak bir pazar. KOBİ pazarına bakıyorsunuz yüzde doksan dokuzu gibi bir şey. Hani bunun elle tutuluruna baktığınız zaman böyle gerçekten büyük bir pazardan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
T L değersiz olabilir ama çok ciddi böyle büyüme hızları yakalayabilirsiniz.
Hı hı.
Yani ciro değil, e, büyümeye odaklanınca, yani dive etmeye odaklanınca e, Türkiye'de yapacak çok iş var. İşte ürüne odaklanıyoruzdan kastım oydu. Daha KOBİ dostu. Yani Webrazzi de kullansın benim ürünümü.
Hı hı.
Hani Webrazzi'de kaç kişi çalışıyor şu an?
Şu an yirmi beşten fazla.
yirmi beş kişi var. İşte mesela nasıl İ K'cınız varsa aslında yurt dışında olsanız satın almacı da olmalı. Belki vardır, bilmiyorum. İdari işler ilgileniyor büyük ihtimal.
Var tabii ki var.
Süper. Mesela yani onun da raporlayabileceğiniz bir yazılım isterseniz çıkışında konuşalım diye.
<laughs> Okey, o zaman o zaman <laughs> programdan sonra biz bir konuşalım neler yapabileceğimize beraber.
Aynen öyle.
Okey, diyorsun ki girişimler işte hemen gidip yurt dışına çıkmaktan ziyade bu Türkiye'de pazar. Aslında hep bizim duyduğumuz da bir şey bu. Yani girişimciler koştu. Nereye gitmek istiyor? Middle East and North Africa. Okey.
Ha.
Pazarının daha kaçına hakimsin? Yüzde üçü falan. Yani güzel bir noktaya değinmişsin.
Onu, onu diyeceğim.
Şansınız bol olsun Hüseyin.
Çok teşekkürler.
Biz takip edeceğiz Jetract'i bundan sonra.
Çok teşekkürler.
Sağ ol bugün bizimle birlikte olduğun için. Ee, Türk Telekom Pilot'un işbirliğiyle hazırladığımız Sosyal Garaj'da bu hafta bizlerle birlikte Jetract'ten Hüseyin vardı. Önümüzdeki hafta bir yeni girişim ve girişimcisiyle görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.